Merhabalar, canlı yayınıma hoş geldiniz. Şu anda katılan yok görüyorum ama ışık gitmeden acil bir yayın yapmam gerekiyordu. Sizlere ben ürünlerimi göstereyim. Bakın mavi bir seccade ile gördüğünüz gibi mavi güllü bir seccadeyi takım yaptım. Ufak bir bohça için gerçekten çok güzel bir takım. Şunun güzelliğine bakın. Her renk bu şekilde, bakın gördüğünüz gibi çeşit çeşit renk renk bohçalarım, ürünlerim var. Şunların güzelliğine bakın. Her renk seccade, her renk mevlüt örtüsü. İsterseniz bunlara her renkte tesbihini, tesbih kesesini, havlusunu, lifini, patiğini istediğiniz şekilde ekleyebiliyorum. Mavi olan genelde erkeklere seçiliyor ya da maviyi sevenler için. Bakın şu örtü üç kenarı el işi iğne oyası yapılmış bir mevlüt örtüsü. Aynı zamanda nakışlı ve yumuşacık dokusuyla kaymayan ipekli gerçekten çok güzel kumaşlar. Seccadenin de güzelliğine bakın. Pembe renk sevenler için pudra bir mevlüt örtüsüyle ürünlerimiz, mevlüt örtüleri tamamı el işi iğne oyasıdır. Hepsi. Bazıları buradaki gibi üç kenarlı yapılmıştır. Mesela bu tek kenarlıdır. Tabii ki ona göre de fiyatlar değişiyor. Dediğim gibi buraya ister şöyle bir mavi seçersiniz, ister böyle benzer nakışlı örtülerimiz vardır. Büyük bir seccade, büyük bir bohça mı istiyorsunuz? Mesela bu bohçayı kime yapalım? Kaynanaya mı? O zaman buraya düz renk mevlüt örtüsü de ekleyelim, tesbih ekleyelim, yelek, havlu, patik, babet. Mavi ise mavi. Her renkte her ürünümüz var. Hiç fark etmez. Yeşil mi seviyor? Buyurun bu sefer de yeşiller. Gördüğünüz gibi yine üç kenarlı bir mevlüt örtüsü. Işık gitmeden hazırlamaya çalıştım. Her renkte normalde dediğim gibi tesbihi, mevlüt örtüleri, nakışlısı, nakışsızı, bakın kırmızı ya da böyle her rengi var. Sarı için düz renk. Evet, gelin yelek modellerim de var. Yani ya bu canlı yayın işlerine ben yeni başladım. Açıkçası kullanmayı tam bilmiyorum. Şu morun güzelliğine bakın. Siz yazın bana ne istiyorsanız ben onları hazırlarım. Mesela büyük bir bohça yapmayı deneyebiliriz bir gün. Buradan seçtiğiniz herhangi bir renkte. Bakın burada kaç çeşit hediyelik bohça var. Bunları sık sık görümce kaynanaya daha büyük yapıyoruz. Elti, görümce, akrabalar için hediyelikler yapıyoruz bunları çok sık bu şekilde.
Bir kişi için bunu dediğim gibi biraz büyütmemiz gerekiyor. Nevresimi, pikesi, her ürünün aynı densende, aynı renklerde devamı var. İsterseniz ipekli örtüler var biliyorsunuz, bu morda, mavide hiç fark etmez. Yani daha özel ürünler isterseniz ipekli örtülerle bohçalar hazırlayabiliyoruz. Dediğim gibi gelin yeleği var, gelin şalı var, patikler var, babetler var. Vaktim olsaydı onlardan da sizlere gösterecektim. Göstermemi istediğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz. Mesela bir gün öyle sizinle çok büyük bir bohça hazırlayabiliriz. Katar için bir bohça hazırlamam gerekiyor. Bir kaynana bohçası yapacağız. Liste bayağı uzun. Onu normal bir videoda çekip bitiremem. Ancak bir canlı yayında size gösterebilirim. Tabii efendim ürünlerimiz el işidir. Bütün mevlüt örtülerimiz el işi, iğne oyası. Tesbihlerimiz iğne oyası işlenmiş inci tesbihlerdir. Bakın hepsi size yelekleri de hazırlamış olsaydım onları da hızlıca gösterirdim. Bu şekilde bakın burada diğer örtülerim de var. Düz renkler, nakışlılar. Dediğim gibi her renk var. Siz hangisini seçerseniz ben onu hazırlarım. İstediğiniz, beğendiğiniz ürüne de havlusunu, analı kızlı takımını, mutfak havlusunu, özdilek havlusunu, yeleğini, şalını, patiğini, daha başka düz renk mevlüt örtüsünü neler neler ekleyerek koskoca bohçalar yapabiliriz. Yeter ki isteyin, sizin yorulmanıza gerek yok. Buyurun, biz buradayız. Sayfama lütfen abone olun, bildirimleri açın. Sayfamı beğenirseniz çok memnun olurum. 18.000 abonem var ama beğenim biraz düşük. Beğenirseniz çok memnun olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. En sevdiğiniz hangisi? Şuradan bakın. En güzel olan bohça. Bunlardan ileride çekilişlerde yapacağım. Hediye olarak da göndereceğim. Bakalım en beğenilen hangisi? Siz söyleyin. En çok beğendiğiniz bordo mu, mor mu, sarı mı, kırmızı mı, yeşil mi, siyaha mavi mi, pembe mi, siyaha mor mu, yoksa kreme mavi mi? Gördüğünüz gibi gerçekten çeşitler çok fazla. Sürekli bunları ben bugün niye hazırladım onu da size söyleyeyim. Bunları yurt dışına göndereceğim. Daha da hazırlamam gereken birkaç tane bohçam var burada. Şu an bu kadarını sizlere gösterebileceğim için hazırladım. Bunlara eklemem gereken tesbihler, patikler ve birer tane de havlusu var. Bunlar hediyelik Fransa bohçası. Size bu şekilde Fransa bohçasını da göstermiş olayım. Gelin ve kaynana için daha önce çok büyük bohçalar hazırladık. Bunlar yine Fransa'daki müşterim için sadece hediyelik bohçalar. Ben gün ışığı gitmeden sizi hemen göstermek için diğer parçalarını ekleyemedim. Her birine aynı renkte babeti, patiği, havlusu, tesbihi eklenecek. O şekilde çok güzel bohçalar yapıyoruz. Sizlere de istediğiniz rengi hazırlayabilirim. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Sayfama abone olun. Yurt içi yurt dışı her yere kargomuz vardır. Görüşmek üzere.